Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrah, kanalıma hoş geldiniz.
You can make me fall. Is to see how far you can make me.
Bugün arkadaşlar Zula'nın sertifika hatasını nasıl çözeceğimiz hakkında konuşacağım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bu olay benim başıma dün geldi. Ses yankı yapabilir, bunun için kusura bakmayın. Kameramı da yani değiştirdim, ayarladım, birazcık bir şeyler yaptım. Ve arkadaşlar bu videoda bir artı bir 40 like gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar bir önceki videomda, yani Enes Batur Sistem Hacker videomda özel küçük resmi yükleyemedim. Hani bunu yükleyememdeki sebeplerden birisi YouTube'un bug'a girmesi ve YouTube'un şöyle bir şey oldu. YouTube'da bakım oldu. YouTube'un güncellemesi gerekiyordu Android'de, iOS'ta falan filan. Uzatmayayım. Bunun tabi zararları da oldu, faydaları da oldu. Zararlarından birisi de benim paramın kesilmesi. Hani o kadar emek verdiğim videonun paramın kesilmesi. İkinci olarak da özel küçük resim ve bazı altyazı falan filan hani çeviri olarak ekleyemiyorum. Bunları söyleyeyim. Neyse şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar hepinizin merak ettiği o sertifika hatası sorunu bu videoda çözeceğiz arkadaşlar. İlk önce yapmamız gerekenlerden, yani çok basit bir video olacak, kısa bir video olacak, onun için kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce böyle tarih ve saat ayarlarına giriyoruz. Hiç uğraştırmayayım sizi. Tarih ve saat ayarlarını değiştir diyoruz arkadaşlar. Ve buradan tarih internet saati diyoruz arkadaşlar. Şöyle ayarları değiştir diyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Ve şimdi burada böyle bunları hiç ellemeyin. Sadece buradan şimdi güncelleştir deyin. Tamam deyin. Bir daha tamam deyin. Sonra Zula'ya gelelim abi. Evet diyoruz. Böyle giriyor. Evet. Direkt sayın güncelleme yaptı saat olarak falan. Direkt hatayı vermedi arkadaşlar. Bu sefer yine verdi. Şimdi ne yapacağız? Oyuna girdin abi, yine verdi. Yine aynı şekilde oldu diyeceksiniz abi. İnternet saati diyoruz. Ayarları değiştir diyoruz. Aynı şekilde bir daha güncelleştirmemizi yapıp tamam deyip kullanıcı adı ve şifremizi yazdıktan sonra oyununuzu rahat ve hiç hata almadan oynayabilirsiniz. Eğer video çektiğiniz zamanda da böyle hata alıyorsanız bu videoyu izleyip sıkıntınızı giderebilirsiniz. Tabi güncelleme yaptığınız yer de önemli arkadaşlar. Bu videoma dediğim gibi bir artı 30 like gelirse sevinirim. Videoma da yani sıkıntılarınızı ve başka nasıl ne tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aşağıdan da abone olup çana da basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.